Hoş geldin kanalıma. Burada bulacağın detaylı bilgiyi başka hiçbir yerde bu kadar çok detaylı bulamayacağına garanti ediyorum ve hemen jenerik giriyorum. Arkadaşlar gündemi analiz etmeye başlamadan önce kısa bir teknik bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bizleri yükselen burcunuza göre takip etmelisiniz. Güneş burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Ancak 15 dereceyi geçtiğinde arkadaşlar diğer burcu da takip etmenizi öneriyorum. Şöyle ki bakın ASC değeri 19 yazıyor şu an burada. 19 derece ise eğer, değil mi? 15'in üzerinde olduğu için 15 ve üzeri olanlar diğer burcu da takip etmeliler. Yani hem akrep, mesela örneğin 19 derece akrep olan bir kişi yükselen yay burcunu da takip etmesini öneriyorum. Bu bilgiyi sadece bizde bulabilirsiniz. Bunu da belirtiyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Çünkü yükselen yayı da sen birinci evinde yaşadığın için dolayısıyla gündemleri iç içe yaşayacaksın. Ama yükselen derecesi 1, 2 derece, 3 derece, 15 derece kadar olan arkadaşlarımız sadece o bulunduğu yükselen burcu takip etmeleri onlar için faydalı olacaktır. Güneş burcunda da aynı dediklerim geçerli. Yani 15 derecenin üzerinde olan arkadaşlarımızın bir diğer burcu da birlikte analiz ederek değerlendirmelerini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi yorumlara geçelim. Evet sevgili yükselen ikizler ve güneş ikizler. Şimdi burada Ocak ayında baktığımızda sizin zor bir meseleyi halletmeyi çalıştığınızı görüyorum. Özellikle Ocak ayının ilk döneminde eşinizle belki de ortak bir proje ya da ortaklarınızla birlikte bir maddi konuyla ilgili bir sorunu çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ancak sizi engelleyen bir gizli bir durum söz konusu arkadaşlar. Yani gizli bir etki, belki gizli bir düşman, belki görünmeyen bir sorunla mücadele ediyor olabilirsiniz. Veya arkadaşlar hastalık, yani Allah korusun, inşallah sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bu noktada hani bir sağlığınızla ilgili bir zor bir süreç var, onunla mücadele ediyor olabilirsiniz. Bu anlamda olasılıklar dahilinde veya eşinizin maddi kaynakları ile ilgili veya bir miras problemini çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Burada plütonik bir yeni ay söz konusu 13 Ocak 2021'de. Bu konuyla ilgili aynı zamanda bu genel etkileşimini burada yukarı kartlara bırakıyorum. 13 Ocak yeni ayını ben değerlendirdim genel olarak. Bunu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi burada bazı şeylerin dönüşeceğini görüyoruz. Yani bir şeyler değişecek burada. Değişmek zorunda. Siz bir atak bir şeyleri halletmeye çalışıyorsunuz ama bu konuyla ilgili bazı fikirler ya da bazı düşünceler değişebilir ya da yani olaylar sizin istediğiniz gibi gitmeyebilir, zorlayabilir. Burada açıkçası haritanızın durumuna göre durum değişir. Özellikle bu yeni aydan Oğlak Burcu'nda 23 derecelerde planetleriniz varsa, yakın 5-6 derece yakın planetleriniz varsa, Boğa Burcu'nda planetleriniz varsa veya Akrep Burcu'nda böyle 23 derecelere yakın planetleriniz varsa veya Balık Burcu'nda 23 derecelere yakın bir planetiniz varsa arkadaşlar veya 23 derece Başak Burcu'nda planetleriniz varsa, bu anlamda bu sizi, yani bu süreci daha olumlu halletmenizi sağlayacak. Yani belki de bir kredi mevzusu, bir krediyle ilgili bir gündem olabilir.
Bunu daha olumlu çözebilmeniz için hani burada eğer haritanız destekliyorsa bu yeni aydan daha bu sorunu hızlı bir şekilde çözerek çıkacaksınız diyebilirim bu anlamda. Özellikle 28 Ocak dolunayına bakarsak burada siz böyle uzaklarla ilgili belki de bir uluslararası bir konu, uluslararası bir yeni bir gündemi sonuçlandırmak. Şimdi burada arkadaşlar şunu belirteyim. Yeni ay yeni bir gündem ortaya koyuyor. Dolunayda arkadaşlar bir gündemi sonuca bağlıyor. Yani sonuçlandırıyor, ışıklandırıyor. Yani spot tutuyor oraya, o aydınlatıyor, farkındalığa erdiriyor falan. Tabii dolunaylar gerilimlidir yani. Çünkü ay ve güneş karşıtlı olduğu için dolayısıyla gerilimlidir. Burada 3-9 aksında özellikle Aslan Dolunayı, 28 Ocak Dolunayı, Aslan Dolunayı sizin 3-9 aksınızda yani 3. evinizde gerçekleşiyor. Bu sizin zihinsel olarak belki de ya da bir okul ya da bir okulla ilgili bir gündem var. Bir girişim yapıyorsunuz ama açıkçası yapıyorsanız eğer bir okul ya da bir yere gitmek, uzaklara gitmek, bir uluslararası bir projeyle ilgili bir gündemle ilgili uğraşıyorsanız eğer dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü görünmez problemlerle mücadele edebilirsiniz veya görünmez bir düşman ya da böyle arkanızdan iş çeviren birileri var. Çünkü Uranüs ve Mars'ın 12. evde sıkıştığını görüyoruz. Aynı zamanda bu sizin gerçekten kafanız 1 milyon olduğunu gösteriyor. Yani yükselen ikizler, kafa 1 milyon. Dikkatli ol, hata yapabilirsin. Yanlış düşünceler, yanlış projeler, geri adım atman gerekebilir. Çünkü özellikle bu Ocak ayının içine baktığımız zaman arkadaşlar, Ocak ayının içerisinde Merkür'ün 30 Ocak'ta retro olduğunu görüyoruz. Yani retroya çıkacak Merkür 30 Ocak'ta ve 30 Ocak'tan sonra 24 Şubat'a kadar retro olduğunu görüyoruz. Şimdi bu Merkür 15 Ocak'tan sonra aslında arkadaşlar gölge döneme giriyor. Yani çok yavaş dönemde. Yani o zaman Merkür nerede sizin gidiyor? Nerede retro yapacak? Bakın burada 9. evde retro yapacak. Ve burada geri gelecek ve nereye gelecek arkadaşlar? Yani yine 26 derece Kova burcundan 11 derece Kova burcuna kadar gerileyecek. Buraya kadar gelecek. Yani 26 ile 11 derece arasında Kova burcunda planetleriniz varsa bu sizi gündem olarak direkt ilgilendirir. 9. ev konularında bu da eğitim, yolculuklar, uzak yolculuklar, uçak biletleri, okul, akademi, mahkeme gibi süreçlerde geri adım atmanıza neden olabilir. Dolayısıyla bu anlamda dikkatli olmanız gerekiyor. Bunun yanında eğer bu Merkür gerilemesinden olumlu etkilenmeniz için, olumlu etkilenebilmeniz için Terazi burcunda planetleriniz varsa, yani olumlu etki İkizler burcunda planetleriniz varsa bu Merkür Retrosu size çok uzun zamandır bir okul ya da bir gündem ya da bir proje, böyle uluslararası bir konu, o konunun sonuca bağlanması ile ilgili bir gündem oluşturabilir. Yani eskiden kalan gündemlerde olumlu çalışır bu. Özellikle Terazi burcunda, İkizler burcunda planetlerin varsa. Yay burcunu da destekler. Yay burcunda, Koç burcunda planetlerin varsa bu Merkür Retrosu'ndan daha olumlu etkilenirsin 30 Ocak'tan sonra. Ama Burada yine dikkatli olmanız gerekiyor. Yeni projelere dahil olmamanızı tavsiye ediyorum. Özellikle 15 Ocak'tan sonra. Şimdi burada baktığımız zaman bu dolunay 3-9 aksında bu bir anlaşmanın feshini ya da bir farkındalığı ya da gizli bir düşmanla mücadeleyi ya da bir mahkeme sürecini ya da uzaklarla ilgili bir proje ya da sonuca, yani sonuçlanması ama böyle kötü sonuçlanma gibi etkiler ortaya koyacaktır. Ama dediğim gibi bu kova aslan dolunayı, yani sizin eğer ikizler, terazi, dediğim gibi yay, koç burcunda planetleriniz varsa daha olumlu etki, olumlu bir dolunay şeklinde de gelişebilir. Gizli bir proje veya gizli bir ilişki ya da gizlediğiniz bir konu varsa bu konunun ayyuka çıktığını görebilirsiniz. Bu durumda da çok zorda kalabilirsiniz. Çünkü bu dolunay aydınlatıcı ve sizin 12. evinizde kilitliyor. Bu kilitlenme gizli kalan bir konunun ortaya çıkmak zorunda kalmasıyla ilgili bir gündem pozisyon oluşturabilir 28 Ocak dolunayında. Veya gizli bir düşmanla çok ciddi bir mücadele içinde olabilirsiniz. Veya bir depresyon ve kontrolsüz gelişen bazı olaylar sonucunda zihinsel olarak kafanız biraz çok yorulabilir bu anlamda ya da bir okul ya da yakınlarınızla, yakın çevrenizle ilgili özellikle bir sorunun ortaya çıkması, belirmesi ve bu konuyla ilgili problemlerle mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da bunun yanında kardeşinizle ilgili bir sorunu çözmeye çalışıyor da olabilirsiniz diyebilirim. Veya eğer hayvancılıkla uğraşıyorsanız, çiftlik veya bir çiftliğiniz varsa 12. evde çiftliğinizle ilgili bir problem var ve bunu çözmeye çalışıyor da olabilirsiniz. Bu her neyse, nasıl bir sorunsa şayet kontrol etmesi çok zor bir sorunla mücadele etmek. Belki de bir depresyon ya da kontrolü zor bir düşman, gizli bir konunun yönetilmesiyle ilgili bir gündem. Peki burada çıkış yolu bulabilmek için özellikle bu dolunay aslan, hani hava ateş aksı olduğu için arkadaşlar, İkizler Burcu'nda planetleriniz varsa, Koç burcunda, Terazi burcunda, Yay burcunda planetleriniz varsa çıkış yolunuz daha kolay olacak. Evet, bir sorun meydana gelebilir ama bu sorunu çözmek için en azından şeyler yapabiliyorsunuz anlamına geliyor arkadaşlar diyebilirim. Aynı zamanda İkizler Burcu için yükselen ikizler ve güneş ikizler bu dolunay güneşinize veya ASC'nize olumlu açılar yaptığı için yani ikizler burçlarını bu konuyla ilgili çok kolay çözüm türetebileceğini de düşünüyorum. Sadece yani dikkat etmeniz gereken 15 Ocak'tan sonra yeni projelerin içine dahil olmamanız veya bir eğitim ya da bir yolculukla ilgili bir gündeminiz varsa yapmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Merkür Retrosu her ne kadar burada bir şey de olsa yani orada geri adım atmak, yani yeni bir proje olduğu için yeni bir proje ise o yapma ama eski bir projeyi Gündeme getirip onu halledebilirsin ama yeni projelerde dikkatli olmanı tavsiye ediyorum. Yine internet üzerinde, özellikle internet üzerinden bir alışveriş yaparken dikkat et. 15 Ocak'tan sonra ya da dijital bir alet ya da yeni bir eğitime başlamakla ilgili bir gündem olabilir. Yani başlama. Yani bekle. 24 Şubat'tan sonra bu konuyla ilgili daha rahat hamleler yapabilirsin. Yani en azından yani 24 Şubat'ı beklemelisin. Bu anlamda diyebilirim. Genel olarak şöyle toparlayacak olursak, evet, 9 Ocak'ta öfke kontrolüne dikkat ediyorsun. Çünkü Merkür Mars karen var. Burada aynı zamanda evet bak şurada gündemleri ben bütün burç yorumlarımı bu şekilde yapıyorum ama dikkatinizi çekeyim. Hani buradaki gündemleri okumayı öğrenin. Ben söylesem de söylemesem de. Bakın zihinsel bir gerilim. Ben zaten onları burada belirtiyorum ama tarihleri burada. Onu belirteyim. Yani konuştuklarımız içerisinde zaten bunlar var. Merkür Mars kare 9 Ocak zihinsel bir gerilim. Burada zaten başlıyor olay 9 Ocak. Ondan sonra hemen akabinde Merkür Uranüs 12 Ocak. Bakın o Merkür burada, Uranüs burada bakın. İşte bu kilitlenmeyi burada yapıyor. Merkür Uranüs karesi 12 Ocak'ta problemler meydana gelmeye başlıyor. Yine Mars Satürn kare. Bu da arkadaşlar yine otorite, bir problem, bir sorun. Yani burada Satürn var 9. evde. Hani bu ne olabilir? Yani babam, dedem, kocam, yani kocamın uzaklarla ilgili bir şeyi, bir sorun çözmeye çalışıyorum. Yani babamın bir sorun çözmeye çalışıyorum gibi bir durumda oluşturabilir. Yani bu tarihler, özellikle şu kırmızı olan işaretlendiğim tarihler arkadaşlar sert tarihler olacak. Bunları da not almanızı tavsiye ediyorum. Mars 7 Ocak'ta Boğa burcuna girecek. Boğa burcu nerede? Burada arkadaşlar bakın bu gizli düşman 7 Ocak'ta geliyor size. Yani ya da gizli sorun ya da bir o gizli konuyla ilgili gündem burada başlıyor. 7 Ocak Mars Boğa burcuna girdiği gibi gizli bir düşman ya da gizli bir konu, skandal bir olay. Yani bu noktada dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Venüs 8 Ocak'ta Boğa Oğlak burcuna giriş yapmasıyla, o da şurada. Şurada Venüs bakın 8 Ocak'ta Oğlak burcuna giriş yapmasıyla bir kredi gündemi ya da birlikte ortak kazanımlarınızla ilgili bir gündemi peşinde koştuğunuzu gösteriyor burada diyebilirim. Güneş 19 Ocak'ta Kova burcuna giriyor ve işte 19 Ocak'ta arkadaşlar eğitim gündemleriyle ilgili dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum ve bu gizli düşmanın açığa çıkmaya başladığını ya bu belirttiğim sorun açığa çıkmaya başladığını burada görmüş oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Ocak değerlendirmemiz bu kadar olsun. Şubat ayında görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar her ay bu şekilde detaylı içerikler sizlere gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Şubat ayında görüşmek üzere. Varsa bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.